Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Döner Efsanesi'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Dönercilikte efsane olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Az önce arkadaşlar bir tane yükseltme satın aldık. Lavaşı artık iki tıkla sarabiliyoruz. Bir sonraki yükseltmede 2100 lira istiyor.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Onu da sadece bir tıkla saracağız. Ona birazcık daha vaktimiz var. Bakalım iki tıkla lavaşı sarma bizim işlerimizi hızlandıracak mı? Hızlıca günümüze başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Önce patateslerimizi kesmekle başladık. Sonra dönerimizi taze taze şöyle keselim. Dedemiz yine göğsünü kaşıyor.
Aşkım önce kolalardı ama sırayı karıştırdın.
Aşkım kolaları ekleyeceğim. Şöyle tık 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 ekledik arkadaşlar. Dedeciğim öyle beş baş bekleyeceğine. Yani turşusunu, mayonezini eklesene buraya. Bu arada arkadaşlar bunun mayonez olduğunu sanmıyorum. Arap ülkelerinde dönerin içerisinde yoğurt katıyorlar diye biliyorum ben. Müşteriler gelmeye başladı.
Ya da özel bir sos mu?
Özel sos da olabilir gülüm. Bugün var ya çok hızlı hareket etmemiz lazım. Ablacım, teyzeciğim hemen ilgileneceğim.
Farklı bir müşteri geldi.
Bekliyoruz. Şunu yolla, şunu yolla. Bir tane daha kola ekle kardeşim. Şunlarını ver. Toplamda 3 tane dürüm var Geblo Usta. Bunları verdik arkadaşlar. Şunun içeceklerini de verdik. Yolladık. Bir tane bundan, bir tane bundan koy. Aa bıyıklara bak lan. Ulan bu baruthane pilavcısı değil mi? Tipe bakın arkadaşlar. Bu nasıl bir bıyık? Aa ama sinirlenme.
Kızın kolasını ver.
Hanımefendi lütfen lütfen sakin olalım. Bakın. Ya ben bu dayının kirli sakallarından nefret ediyorum. Ya. Bir bundan nefret ediyorum. Bir daha da şundan. Oğlum orman adamı. Kestirsene şu kıllarını.
Bir de atletli bir dayı geliyor ya, ben ondan nefret ediyorum.
Bak şu Asyalı ne kadar temiz ya. Geliyor yemeğini yiyor gidiyor kardeşim. Bizim dönerlerimiz bayağı bir ülkenin dışına taşmaya başladı arkadaşlar.
Aşkım kolaları da koy.
Her yerden bizi ziyarete gelenler var maşallah. Sınırları açtık ya reis, ne diyorsun?
Deden seninle gurur duyuyor, uyuyor o yüzden ayakta.
Değil mi? Şunu yolla. Aha geldi bizim dilenci. Bakın arkadaşlar şimdi parasını ödemeyecek, kafasına şapalığa nasıl yiyecek? Sadece iyi seyredin. Bak zınk.
Parayı ödemediği yetmiyor gibi gözü de paralarda.
Paralarda tabii ya. Ama yandakine bakıyor. Fıldır fıldır gözleri, fıldır fıldır. Benden kaçar mı? Ya şu dönerimiz bitti. Çok hızlı çalışmıyor muyuz? Tezgah para doldu ha. Hurdacıda bile bu kadar demir para yoktur.
Aşkım.
Babam geldi.
Ürün almak yerine hızlanmayı almak daha mantıklı geldi bana.
Ayşe babama benzemiyor. Allah aşkına şu tipe bak.
Vallahi billahi benziyor da kulakları benzemiyor. Senin babanın kulakları böyle kepçe değil aşkım.
<laughs> Yavrucak önde iki dişim var. Bak kırılır dişin. Yapma etme. Sinirlenmeye başladı reis. Çocuklar bile bize sinirleniyor. Allah sen git hadi kaybol be. Şunu da ver gönder.
Acil bunları verip paraları topla 20 saniye.
Tamam aşkım. Zaten bu büyük ihtimal son müşterimiz.
Yolladık. Paraları şöyle aldık. Ulan çocuk iyice sinirlendi. Çirkefe bağlı. Bu kadına da yollar mıyız lan?
Yok aşkım, yollayamayız.
Hadi.
Verme boşuna.
Bence yollarız. Yapma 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 yapma. Ver parayı. Lan attı tezgah attı ya.
Gitti. İki döner bir meyve suyu bedavaya gitti.
Sağlık olsun arkadaşlar. Eğer ki bir gün içerisinde işimiz yolunda gider de çok iyi iş yaparsak bir tane müşteriye bedava verelim. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Bizi kötülüklerden korusun. Az sadaka çok belayı def edermiş.
Dedeciğim bir günde şu döneri kesmiş ol ya.
Ya döneri kesmesin de şu turşuyu diğer tezgaha doldursun bari ya şu.
Yardımın dokunsun be. Baban teftişe geldi herhalde.
Babacım hoş geldin. Sana bol torpilli bir dürüm yapacağım şimdi, rahat ol. Biraz sabret yeter. Teyzemiz rejime girdi herhalde, artık bir tane dürüm istiyor şu. Normalde geldiği zaman en az 2-3 tane isterdi.
Teyzeciğim bir de ruj sürmüş. O rujla mı yiyeceksin bu dürümü?
Allah herhalde oruç diyecek. Bunu yolla. Babamızı bekletmeyelim arkadaşlar. Bazı müşterilerimize torpil ne yazık ki yapmak zorundayız. Ablacığım kolayla Fantana da ayarlıyorum hemen.
Benim aşkıma bak.
Çok hızlıyım değil mi?
Hızlı çalışıyor be. Evet, gurur duyuyorum seninle.
Ya reis çözdük bu işi artık. Harbiden ileride bir dönerci açmam yok mu benim? Bak çok samimi konuşuyorum şu an ha.
Ben de çok samimi konuşuyorum. Açabiliriz, niye olmasın? Ben kasada dururum, sen döner sararsın aşkım. Nasıl fikir?
Arkadaşlar delikanlı gibi ileride bir dönerci açsak mesela TikTok'ta, YouTube'da falan reklamını yapsak gelir misiniz dükkanımıza? Ziyaret eder misiniz yani?
Ay hep döner.
Aygep döner.
Aşkla sarılmış dönerler burada. Reklam zınk.
Zınk zınk. Ya dedeciğim şunları doldur ama. Doldur bak çok yavaşlıyoruz. Oho yandık ya. Patatesleri de at.
Döner de bitmiş. Döner de kesmen gerek.
Harbiden ya.
Bence şu kolaları verip aşkım.
Otomatik döner makinesi almamız lazım acil. Kendi kendisine dönerler kesilsin.
Kolaları verip kola doldur. Çünkü hepsi kola istiyor.
Ayarlayacağım. Ayarlayacağım. Vallahi hepsini ayarlayacağım. Ne yapacağım şimdi? Kafam çok fena karıştı. Niye benim kafam karıştı ya?
Çocuğun siyah kolasını ver.
Şu yavrucağı bir yollayalım. Çok sinirlendi. Diğerine baksana zaten.
Diğeri çok sinirlendi asıl. Dişlere bak, ağlıyor lan çocuk açlıktan.
Hacı bekletiyorum, farkındayım. Bekle bekle, bir şey olmaz.
Siyah kolası.
Hacı siyah kola istemiyor bak, kafamı sen karıştırıyorsun ha.
İkisini de istiyor yam yam, görmüyor musun?
Tamam şunu verdik, yolladık. Şunu şuna ver, şunu şuna ver. İki tane dürüm mü istiyorsun abicim? Buyurun. Senin son bir fantan kaldı. Dilenci yine geldi. Bak dilenci arkadaşlar bu sefer en sağdan geldi kaçabilmek için. Ama benden kaçabilir mi? Tabii ki de kaçamaz. Yakalarım. Affetmem. Paraları toplayalım. Deli dehşet bir para kazandık. Aha bu az önceki abla değil mi ya?
Güzel bir alışveriş yaparız.
Kırmızı ruj sürmüştü. Şimdi pembe sürüyor.
Bak döneri yerken ruju çıkmış aşkım. Şu an rujsuz geldi. <chuckles>
Ben dedim bu rejimde de rejimi yine bıraktı. 15 saniyede bu 3 müşteriyi yollarsam benden kıya yok.
Yollayabilir miyim sence?
Zannetmiyorum ama.
Ben de zannetmiyorum.
Paraları al. Bir saniye.
Ben de zannetmiyorum. Hayır! Ya şunu yollayayım, şunu yollayayım, şunu yollayayım. Dol artık, dol.
Paraları al, paraları. Parayı al, parayı al.
Dol sana ya arkadaşlar. Biraz geç kaldım orada. Olsun.
Neredeyse 1000 lira paramız olacak.
884. Çok güzel bir paramız var. Acaba diyorum ki 500 lira içli köfte alıp onu da sattıktan sonra güzel bir para mı kazansak?
Bence içli köfte güzel olur aşkım. Parası da uygun.
Önce para kazanalım, diğerlerini her türlü alırız zaten.
Ekmek içine malzeme. Menüye yeni bir öğe.
Menüye yeni bir öğe ekledik. Bir de bununla uğraşalım. Haydi bismillah. Anam yapar, ben satarım.
İçli köfteler nerede?
Harbi nerede? Tamam. Aa.
Deden de kes.
Büyük ihtimal. Arkadaşlar bu elektronik döner kesme makinesini en acilinden almamız lazım. Bu bizi yoruyor.
Ne istersen.
Keşke onu mu alsaydık? Ne kadardı o?
İnan ki bilmiyorum. Tamam. Bunu da at. Şimdi dürümleri sarmaya başlayabiliriz. İçli köfteler de bayağı gidiyor ha. Baksana iki tane bu istedi, bir tane bu istedi. Daha yeni.
Aşkım çocuğun sarı kolasını da ver gitsin.
Önce bir dürümünü verelim. Sarı kolasını verelim dediğin gibi. Şu yavrucağı da verelim. Tamam. Bak. Tezgahta müşteri bırakmadığımız sürece sıkıntı yok. Bir iki hızlı işimizi yapıyoruzdur. Bir yandan patatesimiz de pişsin. Bir yandan biraz döner keselim. Tamam. Şunu sar. Bir tane daha lavaş. Bir tane elemana ihtiyacım var ya. Gerçekten bir tane elemanım olsa işim daha böyle yolunda giderdi. Ne istiyorsunuz lan böyle?
Eleman alınıyor mu acaba? Bence o evsiz var ya aşkım, onu işe alabileceğiz biliyor musun ilerleyen bölümlerde.
Olabilir gülüm. Şimdi bunun içli köftesi, iki tane dürümü var. İçli köftesini ver. Dedeciğim bak şuraya bir portakal suyu at, gözünü sevdiğim. At! Yorma bizi, adam sinirlendi kaçacak şimdi. Şunları ver. Portakal suyunu da ver, gönder. İki tane kola mı istiyorsun kardeşim? Al bunu. Sen şu portakal suyunu al. Yani şu güzel bir paranın gelmesi lazım. Şu tezgah var ya, en az 500 lira kaynıyor olması lazım.
Yani bu tezgahı topladıktan sonra 900 bini görür müyüz? Hızlı çalışırsan görebiliriz.
Zor ya. Çok zor. Şuraya bir kola at.
Önce aşkım içli köfteyi ver.
Ya şu yetişmeye çalışıyorum da otomatik lavaş fırlatma falan bunlar çok önemli.
Ya süre çok.
Tamam, içli köftesini de verdik. İyice prolaştık bence.
Ablanın dürümü.
Kolasını da verdik. Abicim hemen seninle ilgileniyor. Şu tezgaha bak ya. Özür 555 oldu bile.
Aşkım oldu da zaten 400 lira paramız vardı. 384 çok az geldi bana göre.
Dilenci geldi. Bu dilenci iyi bir alışveriş yapar. İdare eder işte. Turşu at turşu. Haydi bakalım birazcık daha canlılık.
Kola.
Son 35 saniye giriyoruz. Kolamız yok ya. Hiç söylemiyorsun. Yani hiç beni uyarmıyorsun.
Kola dedim aşkım, duyuyor musun?
Daha yeni söylüyorsun reis.
20 saniye kaldı. Döner sar. 3 tane döner sar. Acil. Çocuğa bakma.
Vereceğim.
3 döner.
19 saniye. Yavrucuk sana yetişemeyebilirim. Kusura bakma ya.
Yaparsın, yaparsın aşkım. Dönerleri ver.
Yaparım.
Sakin.
Bunları yollarım büyük ihtimalle. Ama bir dakika.
Sakin, 8 saniye çabuk.
Ama hadi.
Adamın dönerini ver. Adamın dönerini ver. Kolasını ver. Meyve suyunu ver.
Dilenci paraya mı?
Çabuk.
Ya!
1 lira alabildik.
Haram olsun. Haram olsun yani. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz lavaş fırlatma makinesini satın almak. Bugün de bayağı bir karlı geçmesi lazım. Sen kaşı kaşı göbeğine de bütün bitler pireler girsin içeri. Millet sonra niye gelmiyor? Gelmez tabii kardeşim.
Kolalar aşkım.
Ayarlayacağım. Bunları at.
Patatesler.
Bir daha patates attık tezgaha. Şimdi ya Allah bismillah günün ilk döneri ablacığım. Sana kısmet 5 siftah senden bereketi Allah'tan. Yani şunu al. Şunu al. Şunu al. 3 tane döner saracağım. Üçünü de göndereceğim. Sizi çok beklettim farkındayım. Şöyle yolluyorum hızlıca. Seni de yolladım. Benden sorulur bu döner işi arkadaşlar. Yanlış anlamasın kimse, benim kadar hızlısı da yoktur yani bu piyasada. Alemde ismimiz, piyasada şeklimiz. Yolladık bunu da. Yavrucak yine burnundan sümükler akıyor. Paraya akmasın bak, şapalığa yersin. Al şunu, 2 tane de içli köfte.
Çocuk seni çok sevdi.
Beni harbiden sevdi de fazla sevmesin. Aha geldi yine dilenci. Dilenci beklesin arkadaşlar. O sinirlense de bir şey olmaz. Biz tezgahlarımızı doldurmaya devam edelim. Bir daha bir patates kızartma işine gireceğim.
Patates at.
Bunu yolla. Keşke döner kesseydim az bir şey ya. Bak yine yoğunlaştı dükkan.
Kolasını ver aşkım bunun, sarı koy bir tane daha.
Aynen öyle. Ece sen de çözdün ha bu işi.
Tabii aşkım, sen izle izle.
Şunun bir kafasına şapla atayım. Benden kaçmaz.
Çiğ köftelerini, ay çiğ köfte diyorum, içli köftelerini ver.
Dönere bir kesim de. Abim hemen yani suratınızı büküyorsunuz ha. Ayıptır be. Vallahi tek başımıza çalıştığımızı görüyorsunuz. Biraz insanda utanma olur. Abim seninle de ilgileneceğim.
Abi uyuyakalacak şimdi. Meyve suyunu ver şunun.
Ne istiyordu ki? Bunu istiyordu. Hiç karışıklık yapmıyoruz.
İçli köfte.
Farkında mısın ama?
Çok düzgün, tertipli çalışıyorsun. Masa da tertemiz. Buradan döner yemeyenin aklı yoktur.
Yani kola isteyene fanta vermiyoruz arkadaşlar. Bu tarz karışıklıklar artık bizim acemilik zamanlarımızda vardı. Şu an prolaştık. Bunu yolladık.
Kolalarını ver. Kola koy aşkım.
Koyacağım. Bir tane içli köftesi yavrucan. Bir tane de dürümü var. Hep %100 ya. Memnuniyetsiz ayrılan bir tane müşteri göremezsiniz. Paraları ufaktan toplayalım. 2 tane dürüm için bu dönerler yeterli değil. Biraz keselim. Bak Ayşe, 3 tane saracağım. Ondan sonra bu ikisini yollayacağım. Büyük ihtimal daha da yetişemeyiz zaten.
Aynen öyle. Kola istemiyorlar.
Yetiştiremeyeceğim.
Aşkım 12 saniye. Gönder gönder, bunları gönder.
Tamam. 5 saniye. Hadi.
5 saniye paraları topla.
Toplayacağım, toplayacağım, toplayacağım. Yetiştik. Yetiştik. Hedefimize ulaştık en azından.
Çok iyisin aşkım. Bugün kimseye bedava vermedim.
841.
Bedava yok. Haftada bir kere falan bedava verirsek veririz. Şimdi aşkım, lavaş fırlatma makinesi mi yoksa otomatik sarma mı?
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için.
Otomatik sarma.
Bence de arkadaşlar bunu alalım ya. Bakalım faydasını görebilecek miyiz? Artık dükkanı falan büyütmek istiyorum da. O nasıl olacak? Biraz paraya ihtiyacımız var. Para şu an suyunu çekti.
Eğer makine istediğimiz gibi çalışırsa yavrum paraya para demeyeceğiz.
İnşallah göreceğiz hep birlikte. Şunu at, bir patates daha koy. Olay şu andan itibaren benim kontrolüm altında. Yaptık. Niye sarmıyor? Aha, otomatik. Tamam. Tamam reis.
Nasıl ya? Anlamadım ben.
Ya direkt ben geçiriyor. Bak zınk yaptı geçirdi, gördün mü?
Bu muydu yani? Ben saracak zannettim.
Ya şu abartma sen de, o kadar da değil. Bir kere tıklaman yeterli ona.
Olsun, bununla da vakit kaybediyorduk aşkım, değil mi?
Tabii canım. Çok güzel, çok güzel. Ben beğendim bu sistemi. Dilenci. Oğlum ha, vermiş miyiz sana? Kafam çok fena karıştı ya. Ne oluyor? Ver şu parayı kardeş.
Bunlarınkini de versene, gönder.
Ablacığım seni de yollayayım. Bence de doğru söylüyorsun. Yolladıktan sonra işimizi gücümüzü halledelim. Sar.
Geldi gene bizim deli.
Hoş geldin abim benim. 2 tane mi istiyorsun? Hemen ayarladım bak. Daha yeni fırından çıktı. Sana teslimatımı yaptım. Uf dedeciğim, şu mayonezi at. Kurbanın olayım at.
Böyle acaba en fazla 10 tane falan sarılır mı?
Sarılmaz be gülüm, abartma. En fazla 3 tane sarıyor. Yine dönerimiz bitti. Döner lazım, döner lazım. E şu kessene bir yandan döner hayatım.
Vallahi deden yapmıyor. Ben niye yapıyorum?
Tabii ya, sen patron oldun değil mi başımıza?
Kolaları gönder aşkım, ver.
Tamam, bu ablayı hızlıca yolladık. Oo, 2 dürüm, 2 portakal suyu, 2 içli köfte. Güzel bir para bırakır bu eleman bize.
Çocuklarını alıyor galiba.
Bizim için kimi aldığının pek bir önemi yok ya. Para gelsin de. Bunu at. Arkadaşlar harbi çok hızlıyım. Muhabbet edemiyorum, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Elimden geldiği kadar. Tamam.
Bir meyve suyu daha vereceksin ona.
Gönderdik. Bu bir tane dürüm. 2 tane portakal suyu istiyor. Bir tane içli köfte. Bunu da ver. Ha, bu çıksın abi, ben seni yollayacağım. Yani şu elim mouse'um var ya, tık ömrünü bitirdim arkadaşlar.
Şimdi sarısını ver aşkım.
Gerçekten.
Çok iyisin. Çok devam.
Devam ediyorum da. Mayonez de at, mayonez.
Bir meyve suyu. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam ben şu yolladım bunu da kafam çok fena karıştı arkadaşlar. Ne oluyor? Lavaş nerede, onu unuttum. 20 saniyemiz kaldı.
İki sar.
Bitti bitti, bunları yollarım.
Şu adamı göndereceğiz.
Lan hadi. Tamam. Döner kalmadı. Hiçbir şey kalmadı ki abicim. Ben size ne vereceğim şimdi? Birini yollayabiliyor muyuz en azından? Birini yollayalım. Yo, bitti arkadaşlar.
9 saniye paraları topla. Yok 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 yok.
Tamam.
Ver, yapma yapma.
Bu dürümü de ben yerim artık.
Para topla, para topla.
Aa!
Lan paraları top.
Unutuyordum. İyi ki hatırlattın.
Aşkım bedavaya çalışmış olacaktık. Ne yapıyorsun? Aklım çıktı.
Tamam, güzel. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Bugün bayağı bir şey açtık. Ne açtık kardeşim? Otomatik sarma makinesini açtık. Otomatik katlamayı açtık. Otomatik katlama değil, iki katlamada lavaşımızı sarıyoruz artık. İçli köfteyi açtık. 3 tane kilit açtık. Bir dahaki bölümlerde bakın burada restoranınızı genişletme var.
Restoranınızı biraz genişletin, 4 müşteriye yer açın.
4 müşteriye kadar yer açın diyor. Burada ne var?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Mavi kırık duvarı tamir edelim. Fiyatları arttırabiliyoruz böyle dükkanı geliştirdiğimiz için. Ondan sonra patates, külah patates falan derken dükkanı iyice büyüyecek.
Fransız patatesi mi?
21. gündeyiz.
O zaman kankiler videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.